Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edelim. Sizler de bu enerjileri almayı unutmayın. Bakalım ne söyleyeceğiz aklınızdaki insanla ilgili. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakın burada çok sıkışıp kalmış bu kişi. Böyle olur da hani düşünürsün ya böyle geceleri yalnız kaldığında çok fazla sizi düşünmüş, çok merak etmiş. Böyle o telefon eline sürekli gitmiş bu kişinin ama bakın bir çaresiz kaldığı bir şey var bu kişinin. Hani bu kişiyi durduran bir şey var. Çok fazla aranıza gurur girmiş olabilir. Hani onun yüzüne nasıl bakacağım, nasıl kendimi ifade edeceğim, ne söyleyeceğim, nasıl idare edeceğim diye bir gurur perdesi girdiği için gerçek duygularını tutuyor olabilir. Çok fazla insan karışmış olabilir ilişkinize. Belki haberiniz yok, bilmiyorsunuz ama bu kişinin etrafındaki arkadaş çevresi, aile üyeleri ya da geçmişten tanıdığı ex partnerleri gibi bunun kafasını çok karıştırmış olabilir. Tabii bazı kişilerde de negatif enerjileri görüyorum. Yani ya sizde ya onda oluşan negatif etkiler birbirinizden çok fazla geriye itmiş. Bakın aslında birbirinizi çok sevmişsiniz. Bu kişi sizi gerçekten sevmiş ve onun hep acımasız, sert, katı tarafını görmüşsünüz ama bu kişi çok merhametliymiş, çok naifmiş. Ya böyle bir anda da değişmiş olabilir. Hani gözünüz içine bakan insan bir anda size kötü davranmaya başlamış da olabilir. Şu an hiçbir şeyin farkında değil ama dörtlü vadeler içerisinde yaptığı şeyleri size ne kadar zarar verdiğini görmeye başlayacak. Çok pişman olacağını söyledi. Bu kişi çok büyük pişmanlıklar hissediyorum. Ama dedim ya, yani bunun kafasını karıştıran birileri var. Kendi fikriyle karar veremiyor. Veremediği için de sürekli yanlış kararlar almış. Görememiş. Siz de bu kişiye sevgiyi, ilgiyi çok fazla vermişsiniz. Çok göstermişsiniz. O da demiş ki zaten orada hiç fark etmemiş, hiç görememiş. Aslında birbirinizin kaderi gibiymişsiniz. Bu buna inanmış başta. Ve sizinle olmak istemiş. Ama sonra her şeyi bahane etmiş olabilir. Her konudan sorun çıkarmış olabilir. Gitmek için her türlü sebebi kullanmış olabilir. Geldiğinde bile anlamsız bir şekilde gelip tekrar gidiyor ve sana bir düzen vermemiş olabilir. Çünkü anlamamış hiçbir şeyi. Ve ilişkinizi biraz takılmalık ilişki haline getirmeye çalışmış.
Burada olur ya, farkında olmamak diye bir duygu var mesela. Belki hayatındaki gerçek aşkın karşına çıkar ama göremezsin. Burada biraz öyle bir hikaye olmuş. Yanlış zamanda karşılaşmışsınız. Birbirinize çok fazla geç değmişsiniz. Ve bu kişi çok hırslı arkadaşlar. Yani hırslandığı zaman da gözü hiçbir şeyi görmüyor. Çok katı ve sert. Kendine ulaşamıyor. Hayatı güzel değil. Yanlış seçenekler seçmiş. Etrafındaki insanlar güzel değil. Bakın sizin önünüz çok aydınlık gözüküyor. Siz gelecekte özellikle 8'li vadelerde çok güzel kapılardan geçeceksiniz. Hayatınıza yeni insanlar da girmek isteyecek. Bereketiniz artacak, nasibiniz artacak ama bu kişiyi çok dipte görüyorum ben ya. Yani bakın dışarıdan nasıl gösterirse göstersin. Yazık bu kişiye bir yandan. Neden? Hani belki kızacaksın ama ben burada bir hayat göremedim çünkü. Yani bu kişi toparlayacak olan sadece senmişsin. Elinden tutacak olan senmişsin. Hayata bağlayacak olan senmişsin. Bu kişi bu şekilde çok zor. Çünkü mutsuzluk denen duygu çok kötü bir şey arkadaşlar. Nerede olursan ol. Belki dünyanın en güzel yerine git. Belki en kötü yerine git. Aynı hissi verecektir sana. Belki hayatında başkalarıyla bile olsa aynı hissi hissedecek. Sizinle huzur bulmuş da işte. Kendini toparlayamadığı için size de huzur verememiş. Böyle anlamsız şeylerle kafasını dağıtmaya çalışıyor. Kendini saklamaya çalışıyor. Gece hayatı gibi, sosyalleşmek, flört gibi. Bunlar onun hep kendini oyalama amaçlarıydı. Ama şunu söyleyebilirim, bakın bu kişi sadece sizi sevmiş. Diğer insanlara böyle yenik düştüğünü hiç görmedim. Zaten ben şimdi terapide veriyorum ya, bunu çok fazla görüyorum. İnsanların hayatı neyse ilişkileri de o oluyor. Örneğin mesela böyle çok sevgisiz büyüyen kişileri görüyorum. Çok iyi bir beyefendi mesela, kendisi çok nezaketli birisi ama böyle yetiştiği için sevgiyi göstermeyi bilmiyor mesela. Bu da ne oluyor? İlişkisinde de sorun oluyor gibi. Yani o yüzden hayatlar çok önemli. Nasıl bir hayatın içindeysen öyle bir kişi olursun ki. Bakın çocuklukta aldığımız her şeyleri bizler düzeltemiyoruz. Çok zor oluyor. Çocukluk çok önemli. Anne baba olmak bu hayatta bence en zor olan şey o. Çünkü temel bir kere başlayınca özellikle 8 ve 18 yaş arası sonrasında değişmek, bir insanı değiştirmek zor. Tabii ki de değişmek isteyen insanın her türlü değişir. Bu bir sebep değil ama bazen de çok fazla acı alıyorlar. Yani çok dibi gören insanlar var.
Bunlar görünce de işte ne oluyor? Değişmek istemiyorlar. Bu yüzden. Şimdi bakalım bu kişiyle alakalı. Sizi kıskandığını söyledi özellikle. Bakın bir kıskançlık var şu an. Kıskançlık da şöyle bir kıskançlık. Hani neredesiniz, ne yapıyorsunuz? Başka birisi var mı, yok mu? Hayatınızda başkasıyla görüşüyor musunuz? Vakit geçiriyor musunuz? Hani bu kişi sizin sosyalleştiğinizi görse, vakit geçirdiğinizi görse gerçekten kıskanır. Ki şu anda da kıskanıyor yine de. Ama bakın hani böyle kıskandırmaya çalışmak gibi. Bu tarzda şeyler yapılmamalı. Çünkü bu biraz geri kafalı. Hani sen kıskandırmaya çalıştığını zannedersin ama bu gittikçe soğuyabilir. Bazı şeylere çok önem verdiğini söyledi. Ha belki kendisi her şeyi yapıyordur. Bilemem. Onu sen bilirsin ama sen burada ona karşı böyle kıskançlıkta bile hani çok hoş olmayacak şeyleri gündeme getirmemelisin. Çünkü bu kişi tekrar geri adım atar. Yani gelmek yerine tekrar gidebilir. Ha seni o zaten kıskanıyor. Yani senin mutlu olduğunu gördükçe hayatını, duruşunu, belki bir resmini, varlığını bunları zaten kıskanıyor. Ama geri kafalı olduğu için işte belki senin çok geç saatlerde dolaşman, belki çok fazla açık giymen, belki erkek arkadaşlarının çok fazla olması, girdiğin ortamlar, yani işte beyefendiler için de yine çok fazla gece hayatı gibi bunlara önem verdiğini söylüyor. Bunları sana söylemese de gözden geçirdiğini söylüyor bu kişi. Hani ne kadar bakış açısı öyleyse bunları size yansıttığını söyledi. Ha bu kendi içinde yani ama sizi diğerlerinden çok farklı gördüğünü ve gerçekten çok düzgün bir insan olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Sadece şu an o da hayal kırıklığı içerisinde ne yapacağını bilemediğini, kafasının karışık olduğunu, zamana bıraktığını ama seninle görüşmek istediğini söyledi. Bu kişi size gelecek arkadaşlar. Ama biraz burnu dik gelebilir. O onun huyudur. Öyle düşünmek lazım. Biraz yavaş gittiğinin farkındayım. Ama üzgün, sizi gözden geçiriyor. Biraz da şöyle bir şey var. Bakın karakterleriniz birbirine uyuşmamış olabilir. Hayat şartlarınız uyuşmamış olabilir. Karşı taraf sıradan düz bir hayat yaşamak istiyor olabilir ve hani sizinle olduğu zaman da bu hayatın içinde olmayacağını düşünmüş, korkmuş olabilir. Oysa içinde aklında kalan sizsiniz. Sizi merak ettiğini ve özlediğini düşünüyor. Bu kişiden özellikle bakın dörtlü vadelerde bir haber adım gelebilir. Hani görüşmek adına, yakınlaşmak adına bu kişiden bir haber geleceğini söyledi.
Yine partneriniz yengeç, balık, akrep burcu, terazi ya da koç burcu etkili bir kişi olabilir. Olmak zorunda değil ama yoğun gelen enerji bu şekilde söyledi. Burada sizi şöyle görüyor. Yani bir yanınız çok saf, temiz, böyle hani merhametli, empati kuran, böyle naif bir insan. Bir yanınız da böyle çok kıskanç, çok takıntılı, böyle bir çok kindar, yani o kapıyı kapattığımı bir daha açmayan, dediğim dedik çizgileri olan ve acımasız da bir tarafı <laughs> olduğunuzu düşünüyor. Onun gözünde çift karakteriniz var. Yani bir tarafınız çok elde edilmesi zor. Hani herkes sizi kolaylıkla elde edemez ama duygusal olduğunuzda bence sizin de böyle çok naif ve yenik bir insan olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Evet, yine bugün için bunları söyleyeceğiz. Biliyorsunuz diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Tarot, su okumaları da vardır. Profiller aynı arkadaşlar. Yani hepsinin profili aynıdır. Bir de sosyal medya hesabımız var. Başka hesabımız yoktur. Hesabımızdan da günlük göksel enerjileri, okumaları ya da söyleyeceğimiz önemli şeyleri takip edebilirsiniz. Orada da gündemleri söylüyoruz. Aynı zamanda özel bakımlar için de bize ulaşabilirsiniz. Özel seanslarda da yine işte tarottur, iskambildir, sudur, bunlara birebir sizinle konuşarak ya da ses kaydı istiyorsanız bu şekilde gönderim sağlıyoruz. Biliyorsunuz yani ben doğal akışa göre giden bir insanım. Durum neyse buna göre gidiyoruz. Ne varsa bu çıkıyor zaten. Karşı tarafın tamamen enerjisi onda olmayan hiçbir şey çıkmayacaktır. O şekilde ekstra tedavilerimiz oluyor. Enerji çalışmaları yapıyoruz kiminize. Çok fazla hani bağımlı olan, takıntılı olan ya da farklı sorunları olan gibi kişileri bu zamana kadar tedavi yaptık. Ayrıyetten bazı insanlarda büyü ya da musallat durumu görüyorum. Bunu zaten ben seansta söylüyorum. Çünkü gözüküyor arkadaşlar. Hani bizler sadece kart insanı olmadığımız için yani tarotta bunları biraz göremezsiniz. Zordur. Ama hani duru görü olan insanlar o tarafı görebildiği için üstünüzde eğer bir negatif bir enerji, bir işlem, bir sıkıntı varsa zaten bunu ben size söylüyorum. Bunlarla ilgili de tedavi yaptığımız insanlarda şu ana kadar bir süreçte sıkıntımız yok. Onları da o şekilde aşıp devam ediyoruz. Tabii ki de her şey Allah'tan geliyor. Biz sadece aracıyız. Burada size kendinizi iyi hissetmeniz adına, bu süreçte kötü gitmemeniz adına ki bakın benim videolarım, sayfam hiçbir zaman bak geç bir sayfası kanalı olmadı ve olmayacak. Ben burada danışanlarımla Özel olarak ilgileniyorum. Yeri geliyor danışmanlıklarımız artık psikolojik terapiye de giriyor ki ben o alanda da varım zaten ama sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olacağım ve bu şekilde devam edeceğiz. Ki biliyorsunuz bu yüzden de zaten bize gelen defalarca kez gelmeye devam ediyor. Bu da beni mutlu ediyor arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.